Dedik ya, Kur'an bizlere örneklerimizi, önderlerimizi ve dahi düşmanlarımızı bile izah eder. Kur'an hayatımızı yediden yetmişe aslında düzenler. Peki örnek olarak bizlere kimi sunar Kur'an? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tabii ki de. Kalem suresi dördüncü ayette onun ahlakının ne kadar yüce olduğu anlatılır. Ahzab suresi yirmi birde müminler için en güzel örneğin, en güzel numunenin o olduğundan bahsedilir. Peki gelin kendimize şimdi soralım. Biz onun hayatını ne kadar biliyoruz? Biz onun yaşadığı sıkıntıları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı problemleri ne kadar iyi tanıyoruz? Bugün birisi bize onu sorduğunda kaç dakika onu anlatabiliyoruz? İşte Peygamber Efendimiz'i ne kadar hayatımıza koyabilirsek o kadar hakiki mümin olabileceğiz. Öyle değil mi?